Arkadaşlar kesme işaretinin kullanımına geldik. Burası çok önemli. Ara ara sınavlarda soru geliyor. Şimdi başlayalım. Özel ada gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Mesela Kurtuluş Savaşı bu özel isim ama N eki getirdim arkadaşlar. I ekini getirdim. Burada ne oldu? Kesme işareti ayırdım. Eski çağındaki özel isim, baktım N ekini ne yaptım? Kesme işaretiyle ayırdım. Türkiye'mizin derken Türkiye özel isim, sonra kesme işaretiyle ayırdım gelen eki ama çekim ekini. Daha sonra kurum, kuruluş, birleşim, oturum adlarına gelen ekleri kesme işaretiyle ayrılmıyor. Bak, danışma kurulunda derken bu şekilde doğru. Danışma kurulunda derken kesme işareti asla kullanmıyorum değerli arkadaşım. Daha sonra sonunda üçüncü teklik kişi olan özel adı başka bir iyelik eki getirirse kesme işareti kullanılmaz. Bak, Boğaz Köprüsü onun köprüsü derken üçüncü tekil kişi, doğru mu? Şimdi bu düşecek veya bunun üstüne herhangi bir ek gelirse ben kesme işareti asla kullanmıyorum. Boğaz Köprümüzün, bak buradaki düştü. Köprümüzün derken artık üçüncü tek iyelik ekin yerine geçtiğini düşünerekten kesme işareti asla kullanmıyorum değerli arkadaşlar. Ve son olarak da Avrupa Birliği'ne, Avrupa Birliği'ne derken arkadaşlar e, burada bir yanlışlık olmuş. Doğrusu şudur arkadaşlar. Avrupa Birliği'nde sadece istisna var. Bunda kesme işareti var. Bu şekil yanlış arkadaşlar. Bu şekil doğrudur. Aklımızda bulunsun.